Sarı Gazak Baba. Denizli'de halka İslamiyet'in emir ve yasaklarını öğreten ehli sünnet yolu büyüklerinden. Hangi devirde yaşadığı bilinmiyor. Türbesi Denizli'nin Karataş köyünde Yukarı Tekke mevkiinde olup eski mezarlık içindedir. Türbenin Karataş köyüne uzaklığı 5 kilometre olup stabilize orman yoluyla gidilebilmektedir. Sarı Sultan Baba. İslamiyet'i yaymak için Horasan'dan Anadolu'ya gelen velilerden. Doğum ve vefat tarihleri kesin bilinmemekte olup 13. yüzyılda yaşadığı tahmin edilmektedir. Türbesi Denizli'nin Sarayköy ilçesinin Tekke köyünde olup yörenin en çok ziyaret edilen yeridir. Şa'bân Dede. Anadolu'nun fethinde bulunan Selçuklu Gazi dervişlerinden. 1097'de Bizans şehirlerinden olan Lodikya'nın alınması sırasında yapılan savaşlarda şehit olmuştur. Denizli Merkez Irlanlı kasabası Tekke mevkiindeki mezarlıkta bulunan türbesi yöre halkı tarafından ziyaret edilmektedir. Şeyh Elvan. Denizli Evliyasından. Türbesi Denizli'nin Çal ilçesinin Şeyh Elvan köyü mezarlığındadır. Bu köyün Şeyh Elvan'dan gelen ismi Kocaköy olarak değiştirilmiştir. Türbe yöre halkı tarafından ziyaret edilmektedir.